Şimdi uygulamanın kurulum ve giriş aşamasına gelelim. E, Wearfit Pro uygulamasını kullanıyor dedik. Öncelikle Wearfit Pro uygulamasını yüklüyoruz ve burada gördüğünüz gibi gerekli izinleri saatimize veriyoruz. Bu izinleri verdikten sonra saat bize bir yönlendirme yapacak. Burada gördüğünüz gibi zaten uygulama gerekli izinleri istiyor ve Google ile, e, bir giriş yapmanızı istiyor Gmail hesabınızla. Bu girişi yaptıktan sonra devam edelim. Ben girişimi yaptım. E, bu şekilde yine, e, sizden bazı izinler istiyor. Bu izinleri vermeniz gerekiyor. Daha sonra gerekli izinleri verdiğinizi size göstermek için birkaç bildirim daha veriyor uygulama ve bu şekilde ilk başta uygulama üzerinden, e, saati eklememiz gerekiyor. Eğer Bluetooth üzerinden ilk saati eklersek uygulama üzerinden saatiniz görünmeyecektir. O yüzden ilk olarak uygulama üzerinden saati eklemeniz gerekiyor. Burada, e, bastığınız zaman gördüğünüz gibi H W otuz yedi olarak saatimiz çıktı. Ve bu şekilde başarılı bir eşleşme yapılmış oldu. Ve hemen, e, Bluetooth kısmına geçiyoruz. Bluetooth kısmında da, e, Watch Call olarak, e, saatimizi göreceğiz burada ve bastıktan sonra ilk öncesinde tabii ki buradan aramalar için kısmı aktif hale getirmemiz gerekiyor saat üzerinde. Daha sonra Bluetooth üzerinde gözükecektir saatimiz. Burada Watch Call olarak saatimiz çıktı. Bastığımız zaman gerekli izni verdikten sonra aramalar ve ses için izin vermiş oluyoruz saatimize. Ancak bu, e, aramalar kısmı tamam ama ses kısmını kapatmamız gerekiyor bence. Çünkü bu kısmı kapatmazsanız telefon üzerinden çaldığınız bütün sesler saat üzerinden çalacaktır. Bu da istemediğimiz bir şey. Şimdi size şu en önemli kısımlardan bir tanesi olan kadran kısımlarını göstermek istiyorum. Yine özelleştirebilir kadranlarımızın yanında, e, burada görmüş olduğunuz kadranları da saatinize yükleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tema kısımlarımız gayet dolu dolu yer alıyor. Şu kısımda gördüğünüz gibi uygulamalar kısmı gelmiş güncellemeyle Wearfit Pro uygulamasına. Buradan farklı uygulamalar da geleceğini söylüyor Wearfit Pro uygulaması. Yani, e, saatimize uygulama yükleyebileceğiz yakın zamanda Wearfit Pro üzerinden. Bu gerçekten çok güzel bir özellik olmuş. E, birazdan, e, en önemli özelliklerden bir tanesi olan G P S takibini nasıl yaptığımızı göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz uygulamalar üzerinden, ana uygulamalar üzerinden bildirim alabiliyoruz ve buradan ayarlayabiliyoruz. Hava durumu, alarm kurma, e, oturma ve su içme hatırlatıcısı kısımları yine uygulamamızda bulunuyor. Burada fotoğraf çekme bölümü var. Bu kısmı aktif hale getirdikten sonra saati shutter özelliğini kullanabiliyoruz. Yani saati bu şekilde salladığımız zaman, e, uygulama üzerinden fotoğraflar çekebiliyoruz.
Yine sık görüşülenler kısmı ve saati bul kısmını görüyorsunuz. Bu saati bul kısmında e, bastıktan sonra titreşimli olarak saat bize yanıt veriyor. E, sık görüşülenler kısmına da sekiz kişi ekleyebiliyoruz. Uygulamanın bu kısmında G P S bölümünü görüyorsunuz. Bu kısımdan e, spor modlarını başlattığınız zaman G P S üzerinden saatinizi ve gezmiş olduğunuz yerleri takip edebiliyorsunuz. Bu kısımda da görmüş olduğunuz gibi sağlık uygulama bölümlerimiz var ve burada da e, farklı ayarlar bulunuyor. Uygulamaya devam edecek olursak bu G P S takip bölümünü size göstermek istiyorum. E, buradan G P S takip bölümüne giriyorsunuz. Önceden takip etmediğiniz kişi, e, takip etmek istediğiniz kişi Wearfit Pro uygulamasını indirip kayıt yapmış olması gerekiyor. Ve şu kısımdan gördüğünüz gibi karşı tarafın kare kodunu okutmanız gerekiyor. Ben bu şekilde, e, bir hızlı giriş sağladım. Kare kodu da buradan alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Wearfit Pro uygulamasının kişiye özel kare kodu ve buradan da kare kod okuyucu kısmını çalıştırıyorsunuz ve karşı tarafın bu şekilde hem bilgilerini hem G P S takibini, e, alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha sonra, e, şu kısımdan onay yapmanız gerekiyor. Buradan kişiyi onayladıktan sonra artık birbirinizi takip etmeye başlayabiliyorsunuz. E, daha sonrasında ise gördüğünüz gibi kişinin nerede olduğunu, size yakınlık derecesini, burada işte kalp atış hızından tutun tansiyon, farklı bilgilerine kadar ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda, e, saat üzerinden de şu bayraklı kısımdan, e, burada takip ettiğiniz kişiyi yine yakınlık kısımlarını ve nerede olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Dediğim gibi saati yanınızda taşımanıza gerek yok. Uygulamayı telefonunuza yüklemeniz gerekiyor ve konum kısımlarının aktif olması gerekiyor telefonda. Bu şekilde birbirinizi takip edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. N F C bölümü aktif olarak açılıyor. Bu N F C'yi bu şekilde gördüğünüz gibi üst taraftaki yazıya tıkladığımız zaman kartları, hangi kartları kullanabileceğimizi burada bize gösteriyor. Şurada bir onay bölümü var. Bu onay bölümünü işaretledikten sonra, bastıktan sonra N F C bölümümüzde tabii ki açık olması gerekiyor telefon üzerinden. Bu N F C'yi ben daha önce eklememiştim. Ekleyelim, ee, ana menü üzerimize. Bu N F C bölümünü de ekledikten sonra, aktif hale getirdikten sonra kartımızı elimize alıyoruz ve telefonunuzun hangi bölümündeyse N F C okuma bölümü oraya okutarak benim gördüğünüz gibi kameranın sol yanında bu kısma okutarak kartınızı okutuyorsunuz. Okuttuktan sonra da, e, saate aktar birimi açılıyor ve saate aktarım yaparak, e, bu N F C bölümünü, bölümünü kullanabiliyorsunuz. Onun dışında uygulamamız klasik Wearfit Pro uygulaması. E, uygulama bağlantısını yaptıktan sonra, e, bir de, e, telefon görüşmeleri için Bluetooth üzerinden bağlantı yapmanız gerekiyor. Burada Bluetooth üzerinden eşleştir dediğimiz zaman aramalar ve ses için eşleştirme tamamlanmış oluyor. Ancak şu ses kısmını kapatmanız gerekiyor. Yoksa telefon üzerinden çaldığınız her müzik saat üzerinden çalacaktır.